Gaziantep'te kontrolden çıkan minibüs önündeki motosiklete çarptıktan sonra kaldırımdaki yayaların arasına daldı. Feci kazada 6 yaşındaki kız çocuğuyla 16 yaşındaki genç kız hayatını kaybetti. Kazada 6 yaşındaki kızını kaybeden Semih Batran, gözyaşları dökerek minibüsün arkadan hızla gelerek kendilerine çarptığını söyledi.
Motordan gittiğim yerde arkadan geldi çarptı bana. Kendimizi yerde bulduk. Çocuğumu da kaybettim.
Ah
Hastanede. Çocuğum 6 yaşında.
Benim 6 yaşında kızımı mezara gönderdik. Kemikleri çürüyene kadar kendi mezarda çürüyecek. Çürüyecek. Çıkarmam kendimi.
Yavrularım anam yavrularım gitti.
Çıkarmam.
Feci kaza dün akşam saatlerinde Şehit Kamil ilçesi Mücahitler Mahallesi Karşıyaka alt geçidinde meydana geldi. İddiaya göre Şerif Muhammed idaresindeki minibüs kontrolden çıktıktan sonra önündeki motosiklete çarparak kaldırımdaki yayaların arasına daldı. Feci kazada ikisi ağır, 8 kişi yaralandı. Kaza sonrası çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri ikisi ağır 8 yaralıyı ilk müdahalenin ardından ambulanslarla çeşitli hastanelere kaldırdı. Hastaneye kaldırılan yaralılardan Reyyan Ali ile Nazlı Batran yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Hayatını kaybedenlerin cenazeleri Gaziantep Adli Tıp Kurumu'nda tamamlanan işlemlerinin ardından defnedilmek üzere yakınlarına teslim edildi. Cenazeler teslim edilirken hayatını kaybedenlerin aileleri gözyaşı dökerek feryat etti. 6 yaşındaki Nazlı Batran'ın anne ve babası ise sinir krizi geçirdi. Kucağındaki yaralı çocuğuyla kaza anlarını anlatan ve olayda 6 yaşındaki kızını kaybeden Semih Batran, "Biz motorla seyir halindeydik. Minibüs arkadan bir anda gelerek bize çarptı. Sonra da kaldırımdaki diğer yayalara çarptı. Kendimizi yerde bulduk. Kazada kızım Nazlı'yı kaybettim" derken anne ise sürücünün en ağır cezayı almasını istedi.
Motordan gittiğim yerde arkadan geldi çarptı bana. Kendimizi yerde bulduk. Çocuğumu da kaybettim.
Ah
Hastanede. Çocuğum 6 yaşında.
Benim 6 yaşında kızımı mezara gönderdik. Kemikleri çürüyene kadar kendi mezarda çürüyecek. Çürüyecek. Çıkarmam kendimi.
Yavrularım anam yavrularım gitti.
Çıkarmam.
Kazada ölen Reyyan Ali'nin babası da gözyaşı döktü. Minibüs şoförünün gözaltına alındığı feci kazayla ilgili geniş çaplı soruşturma başlatıldı.
Benim kızım aradı, baba dedi, araba vurmuş kendine Karşıyaka köprünün altında. Gittim oraya. Kızım ambulans aldırıyorlar. Allah rahmet etsin.
18 saat mücadele ettikten sonra ölüyor.